When you wipe your tears, do you wipe them just for me? Do you wipe them just for me? I'm bleeding on your knees, knees, knees.
Hepinize merhaba Charlie'lerim. Bugün sizlerle birlikte Toca Boca'nın yayınladığı Welcome to My Room trailerını, My Room'un trailerını izliyoruz. Çok heyecanlıyım şu an. Videoyu şimdi başlatıyorum Charlie'lerim. Allah'ım. İlk gösterim yapılıyor gördüğünüz gibi şu item. Charlie'lerim açıldı ve ben şu kalemi alıp geldim. Bir dakika. Heh, başlayalım. Şimdi durdurmayı deneyeceğim. <gasps> Charlie'lerim. Şuna bakın Charlie'lerim. Şunun güzelliğine. Şuna bakın hele hele hele. Açalım. Yavaş lan tövbe. Charlie'lerim. Şuna bakın bir ay ne oluyor lan? Şuna bakın. Şuna bakın. Yatak çok güzel. Bir dakika. Bismillah. <gasps> Çağrım pardon. Ay benim kalbim, ben bir şey oldu şöyle bir yardım edin, ben ölüyorum burada. Siz ne yapıyorsunuz ekran başında? Ben burada geberiyorum. Ömrümden ömür gitti. Şurada çok güzel. Ve alttaki aynı gözümden kaçmadı. Ve bu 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 çok güzel bu. Başlayalım. Çok güzel. Oh! Charlie'lerim bu ne? Ben kapatıyorum. Ee, ben şuradan intihar ederim. Çünkü şu an ölüyorum. Oha. Charm öncelikle şu koltuk harika. Bayıldım. Ve şu bilgisayar. Şu bilgisayar. Ve buna da kalmıyor. Ay. Tabii ki de buna da kalmıyor. Tabii. Ee, şurada. Allah'ım bu iş böyle olmayacak. Ve şurada gitarı çok sevdim. Bir de ne şu var, şu şu. Bunu da çok sevdim. Şunu da ben hepsini çok sevdim buradakilerin. <gasps> Terlerim. Şimdi ben gidiyorum. Şuradan intihar edeceğim, tamam mı? Siz bana bir yas tutarsanız bay bay. Kalk. Kalkıyorum. Şaka yapıyorum tabii. Oo. <laughs> Charlie'lerim ben biraz öleceğim. Ölüp ölüp dirileceğim bu videoda. Bir insanın ölüp ölüp dirilmesine şahit olacaksınız. Bu bayıldım. Bunlara laf bile etmek istemiyorum. Çok güzeller. Ve puf. Bu pufu kullanırım bence diye düşünüyorum. Şu makyaj malzemeleri, şu, şu bulut, şu gökten, şu tavandan asılan şey, perde, her şey, halı çok güzel. <gasps> Oh Charlie ama ya bu çok güzel.
Evet, biraz garip bir ses çıkardı. Bu ne bilmiyorum, çok güzel duruyor. Galiba dergi ise kesin alırım. Şu yastık, şu puf, şu duvar posterleri. Şu yerdeki, şu kedili şey. Kedili mi bilmiyorum. Şu yer, şu makine çok güzel Charlie'lerim hepsi. Hepsine bayıldım cidden. Çok güzeller. Devam ediyoruz. İzleyeyim trailer'ı. Şu an hem detaylı inceleme yapacağım. Hmm. Hem de trailer izleyeceğiz. Bakıyorum, pek pacık var. Burada pacık pekteki bir dakika göstereyim. Şu şekilde. Bunu görüyor musunuz yerdeki bu şeye? Buna bayıldım cidden. Devam edelim. Kusura bakmayın. <laughs> Kusura bakmayın. Alttaki bir saniye çok güzel. Şu anda pek bir şey dikkatimi çekmedi. Yani <laughs> çok güzel ama buradaki yatak biraz garip. Yok, yatak çok güzel. Şu taraftan bir baktım, çok güzel. Halılar harika. Bir dakika, çok güzel. <gasps> Oha, çarım şimdi burada çok kararsız kalacağım. Yatak seçeceğim ben. Gök tavanda asılan, yerde olan yerde çok güzel hepsi. Ve bu televizyonu alacağım evime. Sonra bu yatağı alır mıyım? Veyahut da bu yatağı alırım. Veyahut da bu yatağı alırım. Bunu kesin alacağım. Bayıldım ya cidden. Ev gelmiyor mu? Ben ev geliyor diye biliyordum. Bakalım, neyse izleyip göreceğiz. Özür. <laughs> Özür dilerim. Oha, mikrofon geliyor. Çok güzel cidden. Arkadaşlar bu arada bu, bu kız aşırı Wednesday'e benzemiyor mu? Arada baksanıza, kız Wednesday'in kopyası, kıyafeti, saçları, yüzü falan. Ben Toca Boca Wednesday dizisine gönderme yapmış. Bence çünkü aynı Wednesday. Öncelikle duvar kağıtları harika ama evimde kullanmam büyük ihtimalle. Çünkü fazla göz yorucu renklere sahip. Ve adımın üzerindeki elbiseye de bayıldım. Bu surprise yazısının nasıl yapıldığını biliyorsanız bana yazar mısınız? Neyse.
Ya yazısını biliyorum da nasıl yapıyor. Şu anda konumuzda değil. Konumuzda değil. Charlie çok güzel ya. Ben şimdi istiyorum gelsin. Görüyor şey yaptığını. Yerde kıyafetler çok güzel. İnanmıyorum ya, makyaj yapıyor. Oha Charlie. Şimdi ilk öncelikle dayanamıyorum galiba. Kamera mükemmel. Kamera tutacağına bahsetmiyorum. O da bir harika. Şu yatağa bayıldım. Üzerindeki aksesuarlara bakın yatağın. Şu şekilde görünüyor. Bu an harika Toca Boca'nın Queen demişken Toca Boca'nın yaptığı her şey güzeldi. De kalemler hepsini kullanacağım. Şuradaki oyuncakları demiyorum. Hele bu ne güncellemesi? Oda güncellemesi mi? Siz bu güncellemeden hangi V B'yi alıyorsunuz? Nasıl okunur bilmiyorum. Peki V B diye yazılıyor. Ben bu güncellemeden hem e, nasıl V B aldığımı e, videonun sonunda söyleyeceğim sizlere. Ee, şöyle bir görüyoruz. Buraya içecek gelecek. Ve bu bilgisayarı kesin çalışma odama koyacağım. Aşırı güzel. Ee, bir dakika duyulacak yok. Evet, durdurdum. Çünkü bu çok güzel çaylarımı bunu evime koyacağım. Ve yandaki masaya da aşık oldum. Bu bardağa hatta bayıldım. Açalım. Çaylarım lütfen kusura bakmayın. Benim burnum beni gebertecek. Düzgün video çekemiyorum bu şu burnum yüzünden. Ya birisi gelse burnumu kesip atsın ya, yeter. Aa, yeter artık ya. Arkadaşlar ben bunu set olarak sanıyordum. Bu aynayı masayla birlikte. Öyle değilmiş. Evet, burnumu çekmemeye çalışıyorum diyecektim de bir dakika. on saniyecik geri salarım. Çünkü ben şu andan itibaren, itibaren kendi mezarımı kazmaya gidiyorum. Gerçekten gebereceğim bu videoda. Bu videoda ölmeden çıkamayacağım galiba. Şş, galiba niye dedim. <laughs> Su yat, şu yatağa bayıldım ama biraz garip duruyor. Garip işte, renkler uyumlu hem uyumsuz. Karşı bu keçme, keçmede neydi ki? Keçim, çekmeceye bayıldım. Ve bu makyaj masasını kesinlikle alacağım. Çok güzel.
Duvar kağıdını çalışma odasına ışınlatacağım. Işınlatacağım. Neyse devam edelim. Şu aynı şu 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 duvardan asılan ışıklar çok güzel. Cidden. Dur dur. Heh, dur dur. Bunu demiştim zaten, bundan bahsetmiyorum. Ve evimin baş köşesine koyacağım bunu. Burada kitaplar var. Bunların hepsini alacağım. Kitapları gerçekte de çok severim. Aslında sevmem pek kitap. Yani okumayı severim ama yazmayı, ders çalışmayı falan sevmem. Neyse bu gereksiz bilgi neden verdiğimi bilmiyorum. Geçelim. Burada şu kısımda şunu sarması sar konuşmayı öğren. Charlie'cim. Sa sarmaşıklar, sarmaşıklar çok güzel. Ne diğer her şey.
Don't forget to subscribe.
Ya bitti mi?
And oh, you can download.
Ya biraz geçelim. Biraz bekleyelim. Bekliyordum çünkü bu odayı da incelemek istiyorum der diyordum ki şu perde şu şekilde kapanıyormuş. Ve şu kağıtları alacağım, çalışma odama koyacağım. Ve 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 başka ne kaldı bakayım. Şu masaya da bayıldım. Bitti bu kadar trailerımız.
Don't forget to subscribe. And oh, you can download Toca Life World for free today.
Oldu. Hepinizi çok seviyorum Charlie'lerim. Bu arada ben bu e, güncellemeden şey V B'sini alıyorum. Soft Cut veya Soft V B'sini alıyorum. Cut Soft, öyle softumsuz bir V B alıyorum ve cut bir V B alıyorum. Cut ediyor yazılıyor bu arada. Her neyse, hepinizi çok seviyorum Charlie'lerim. Yavaş yavaş videoyu bitirelim. Siz de bu güncellemede hangi V B'yi aldığınızı yorumları yazmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bay bay.